Herkese merhaba. Bu videoya başlamadan evvel ifade etmem gereken bir durum var. Her ne kadar videoya konu olan kitaplardaki ifadeleri son derece yumuşatmaya çalışsam da bu video 18 yaşından küçük izleyiciler için uygun değildir. Bu videoda pek çok kişinin tarihin en sapık adamı olarak nitelendirdiği Marquis De Sade ve onun 3 önemli eserini konu alacağız. Sadizm kavramına ismini vermesinin yanında Marquis De Sade, bu kavramı eserlerinde ilk dile getiren yazar olarak kabul edilebilir. Şimdi Sade'ın kitaplarına geçmeden evvel isterseniz gelin kendisini daha yakından tanıyalım. Doğum adıyla Donatien Alphonse François Marquis De Sade, 2 Haziran 1740'da Paris'te dünyaya geldi. Ailesi kökenleri yüzlerce yıl öncesine dayanan feodal bir aileydi ve ayrıca Fransız kraliyet ailesiyle de akrabaydı. Sade 10 yaşına geldiğinde ailesi onu bir Cizvit okuluna yazdırdı ve Sade'ın yatılı okul yılları başlamış oldu. Okulda nasıl bir muamele gördüğü muallak olan Sade, küçük yaşta yatılı okuduğu bu katı Cizvit okulunda dinden tamamen nefret edecekti. Bazı yazarlar onun sodomi yani ters ilişkiyle ilk defa o yaşlarda tanıştığını iddia etse de bu konuda kanıt neredeyse hiç yoktur. Babası Sade'ı Cizvit okulundan sonra askeri okula verdi. 1755'te Sade bu okuldan mezun oldu ve orduya katıldı. Henüz 16 yaşındayken cepheye gönderildi ve 7 yıl kadar cephede kaldı. Sade genç yaşına rağmen oldukça parlak bir asker olarak göze çarpmaktaydı. Buna karşın kadın, alkol ve kumar düşkünlüğü nedeniyle mesleki başarısı gölgelenmekteydi. Savaş bitince terhis oldu ve Paris'e geri döndü. 1763'te babasının zoruyla soylu ve zengin bir ailenin kızıyla evlendirildi. Sade evlenmiş olsa da sefih hayatına devam ediyordu. Garsoniyer olarak kullandığı eve bir gün bir fahişeyi çağırdı. Fahişeye işkence etme teşebbüsünde bulundu ve onu sodomiye zorladı. Öte yandan genç kadına Tanrı'nın olmadığını söyleyerek kutsal sembollere bir dizi hakarette bulundu. Kadın serbest kaldıktan sonra Sade'ı ihbar etti. Sade suçlamaları reddetmedi ve böylece ilk defa cezaevine girmiş oldu. Babasının yoğun çabaları sonucunda bizzat kral tarafından affedildi ve kısa süre sonra da hapisten çıktı. Sade bundan sonra bir süre sürgünde yaşadı. Daha sonra kral Sade'ın sürgün cezasını da affetti. Bu sırada babası öldü. Sade ise skandallarına her gün yenisini ekliyordu. Kır evinde genç bir kadını alıkoydu. Kadına çeşitli işkenceler yapmaya çalıştı. Sade'ın elinden kurtulan kadın onu ihbar etti. Sade tekrar yargı karşısına çıkacaktı. Daha sonra kralın girişimleri sayesinde Sade tazminat ödeyerek hapse girmekten kurtuldu fakat bu onun son skandalı olmayacaktı.
Marsilya'da bir kadını zehirleme ve sodomi girişimlerinde bulunan Sade, yargılamadan hemen önce kaçmayı başardı. Sade'ın eşi nüfuzlu ailesini ve parasını kullanarak Sade'ın kaçıp saklanmasına yardımcı oldu. Daha sonra evlerindeki hizmetçilere işkence yapma ve tecavüz suçlarından tekrar aranmaya başladı. Bu olayın ardından İtalya'ya kaçtı. Sade bir süre daha sapıkça eylemlerine devam etti. 1777'de eşiyle Paris'e annesinin ölümü nedeniyle geri döndüklerinde tutuklandı ve hapse atıldı. 1782'de ünlü Bastille hapishanesine nakledildi ve 100 yıldan fazla süre sonra basılacak olan Sodom'un 120 gününü burada 37 günde yazdı. 1789'da Bastille basıldı fakat Sade bu sırada akıl hastanesine nakledilmişti ve orada tedavi görüyordu. Baskın sonucunda el yazmaları da dahil olmak üzere hücresindeki tüm kişisel eşyaları yağmalanmıştı. 1790'da serbest kaldı ve ilk romanı Justine ya da Erdem'in Getirdiği Felaketler farklı bir yazar ismiyle yayınlandı. 1793'te Sade ateist ve muhalif görüşleri nedeniyle tekrar tutuklandı fakat hapishanede fazla kalmadı. 1801 senesine gelindiğinde ise Sade bu sefer yazdıklarından dolayı tutuklanacaktı. Son derece ahlaksız yazılar yazdığı gerekçesiyle önce hapse atıldı fakat daha sonra akıl hastası olduğu düşünülerek bir akıl hastanesine nakledildi. 1810 senesine kadar Sade akıl hastanesinde yazı yazmaya ve tiyatro oyunları sergilemeye devam etti fakat 1810'da bu yasaklanarak hücre hapsine alındı. 1814'e gelindiğinde Sade ağır bir hastalık geçirdi ve bundan kurtulamadı. Sade'ın ölümünün ardından oğlu akıl hastanesine yazdıkları da dahil olmak üzere tüm el yazmalarını imha etti. Sade kuşkusuz ki tarihin en tuhaf fikirlere sahip yazarlarından biridir. Şimdi isterseniz gelin onun yazmış olduğu 3 önemli esere bir bakış atalım. Justine ya da Erdem'in Getirdiği Felaketler. Justine erken yaşta ailesini kaybetmiş genç bir kızdır. Juliet adında bir kız kardeşi vardır fakat uzun süredir ondan haber alamamaktadır. Mahkum olarak getirildiği bir yerde Madame Larsange'ı görür ve ona hikayesini anlatmaya başlar. Adının Therese olduğunu söyler. Therese, yoksul bir genç kız olarak bir hırsız çetesinin eline düşer. Çete zengin bir tüccara saldırır daha sonra. Therese, bu tüccarın akrabası olduğunu söyleyerek tüccarın hayatını kurtarır. Tüccar ve Therese bir gece tüccardan çalınan parayı da alıp kaçarlar.
Tüccar, Tereze'yi bu hayattan kurtaracağını vaat etmiştir ama ormanda Tereze'ye tecavüz ederek kaçar. Tereze her şeyini kaybetmiş halde dolaşırken bir kont tarafından işe alınır. Kont'un teyzesine hizmetçilik yapacaktır. Kont, teyzesinin servetine konmak için Tereze'den teyzesini zehirlemesini ister. Tereze başta bunu kabul etmese de sonrasında mecbur kalır ve kadını zehirlemeye gittiğinde kadına her şeyi anlatır. Kont bu olanlardan haberdar olur ve Tereze daha sonra kırsalda bir manastıra sığınır. Sığındığı yerin bir işkence ve seks tapınağı olduğunu kısa süre sonra öğrenecektir. Manastırda birkaç keşiş vardır ve yaşları 14 ila 36 arasında değişen bir grup kadın bulunmaktadır. Keşişler tarafından seks kölesi olarak kullanılan bu kadınlar hamile kaldıklarında veya keşişlere göre suç olan bazı hareketleri yaptıklarında ya öldürülmekte ya da manastırdan gönderilmektedirler. Tereze buradaki işkencelere dayanamaz ve birkaç hafta sonra manastırdan kaçmayı başarır. Bundan sonra zavallı Tereze'nin çilesi bitmez ve kan içen bir cerrahın eline düşer. Hırsız ve katil bir kadın daha sonra Tereze'yi kullanır ve ona bir tuzak kurarak genç kadını hapse attırır. Tereze hapisten mucizevi bir şekilde çıksa da bir gece konakladığı handa yangın çıkar ve kurtarmaya çalıştığı küçük bir çocuk ölür. Tereze cinayet şüphelisi olarak tekrar tutuklanır. Nihayetinde kader onu Madame Lorsange'ın karşısına çıkarır. Madame Lorsange onun kız kardeşi Justine olup olmadığını genç kadına sorar. Juliet ve kız kardeşi sonunda kavuşurlar. Juliet kız kardeşinin aklanmasını sağlar. Ne var ki Justine'in mutluluğu fazla uzun sürmeyecektir. Genç kadın trajik bir şekilde ölür ve Juliet bu ölümden çok etkilenerek inzivaya çekilir. Sade bu eserinde erdem, inanç, iyi ve kötü kavramlarını ele almaktadır. Sade'a göre dünyada bu kadar kötülük varsa Tanrı ya yoktur ya da çok aciz ve zayıftır. Sade, kötülüğün her daim erdeme galip geldiği tezini biraz abartılı da olsa savunmaktadır bu kitapta. Bir manastırın içerisindeki sapık rahiplerle birlikte bir seks tapınağı olarak kullanılması, bir cerrahın görevi hayat vermek iken kendi sapkın fantezileri için kadınların kanlarını boşaltarak onları öldürmesi, kitaptaki bazı güçlü semboller olarak göze çarpmaktadır. Kuşkusuz ki Sade, bıçağın diğer yüzünü temsil etmektedir. İyiliğin ve erdemin her daim galip geleceği ve karşılık bulacağı tezine karşı oldukça güçlü bir antitez üretmektedir.
Sodom'un 120 Günü. Sodom'un 120 Günü, Marquis de Sade'ın 1785 senesinde Bastille'de tutukluyken 37 günde yazdığı el yazmalarından hareketle basılan romanıdır. Roman yaklaşık 109 yıl sonra 1904 senesinde düzenlendi ve basıldı. Bu süre zarfında romanın Fransız devrimi sırasında Bastille'de yok olduğu düşünülüyordu. Roman aslında tam olarak bitmemiş bir romandır. Sade romanı bir taslak olarak yazmış ve el yazmalarını öyle saklamıştır. Giriş bölümü oldukça detaylı bir şekilde yazılmış olsa da sonraki bölümlerin büyük bölümü taslak olarak yer almaktadır. Normal şartlarda 120 gün detaylı anlatılmak istense de sadece ilk 30 gün detaylı bir şekilde anlatılmıştır. Sodom'un 120 günü konu olarak 14. Louis'nin saltanatı sırasında geçmektedir. 4 oldukça zengin ve güçlü adamın bir harem kurmasıyla olaylar şekillenmektedir. Bu dört adam İsviçre'de Fransa'nın dışında bir şatoyu kendilerine mekan olarak seçerler. Bahsedilen dört şehvet düşkününün isimleri ve özellikleri şu şekildedir. Duc de Blangis. 50 yaşındaki Dük servet için annesini, kız kardeşini ve 3 karısını gözünü kırpmadan öldürmüş bir şehvet düşkünüdür. Tüm olayların organizatörüdür. Kendi karısını ve kızını da bu oyunlara alet etmektedir. Skopos. Dük'ün 45 yaşındaki kardeşidir. Pasif ve aktif sodomist zevklere sahiptir. Kadınlardan nefret etmektedir. Başkan Kurval. İnsanları ölüme mahkum etmekten zevk alan eski bir yargıçtır. 60 yaşındaki bu adam tam bir şehvet bağımlısıdır. Durse. 53 yaşındaki zengin bir bankacı olan Durse, gençliğinden beri Dük'ün sevgilisidir. Pasif sodomist zevklere bağımlıdır. Bu dört şehvet düşkününün yanına dört de hikaye anlatıcı vardır. Hikaye anlatıcıların hepsi eski birer fahişedir. Bunların yanında dört çok yaşlı, çirkin ve bu sebeple seçilen kadın vardır. Hepsinden önemlisi, yaşları maksimum 15 olan 8 kız ve 8 erkek çocuğu da şatodadır. Bu çocuklar özenle seçilmiştir. Hepsi soylu ailelerin çocukları olup bir şekilde şehvet düşkünlerinin tuzağına düşürülmüşlerdir. İlk günden itibaren bu çocuklar çeşitli şehvet oyunlarında acımasızca kullanılırlar. Hikaye anlatıcılar da anlattıkları hikayelerle şehvet düşkünlerini daha da coşturmaktadırlar. Burada anlatılan şeylerin detaylarına girmek istemiyorum. Zira hepsi son derece iğrenç sahneler.
Nihayetinde 120 günün ardından sadece cinsel sapkınlıklar yetmediği için bahsettiğimiz çocuklara bir takım işkenceler uygulanır ve bazıları burada ölürler. Şehvet düşkünleri öldürdükleri insanları arkalarında bıraktıktan sonra yanlarına aldıkları insanlarla birlikte Fransa'ya geri dönerler. Marquis de Sade'ın açıkçası bu kitabı neden yazmış olduğu konusunda bir takım izahatlar vardır. Bunlardan en önemlisi kitapta yer alan aşırı miktardaki eşcinsel ögelerin Freudiyen bir bakışla anal döneme bağlanmasıdır. Gerçekten de kitapta 8 kız, 8 erkek kurban olsa da bunların hepsi anal ilişkiye zorlanmaktadır. 4 şehvet düşkününün ikisi de açıkça eşcinsel zevklere sahiptir. Sonuç olarak diğer karakterler de buna uyum sağlarlar. Sade bu eseri yazarken kuşkusuz pornografik ve rahatsız edici olması konusunda özellikle efor sarf etmiştir. Eser yazıldığı döneme göre oldukça devrimseldir. 109 sene sonra yayımlanmış olmasına rağmen yayımlandığı döneme göre bile devrimseldir. Sade apaçık bir inanç düşmanıydı. Burada kötülüklerden adeta bir seçki yaparak kötülüğün olduğu yerde Tanrı'nın olmayacağını anlatmak istemişti. Sade'ın Tanrı tanımaz felsefesinin en önemli yapıtı Sodom'un 120 Günü'dür. Justine'de de bir erdem taşlaması yapılır fakat bu eserde iğrençlikler göze sokularak değerlerin yıkılması amaçlanmıştır. Sodom'un 120 Günü tartışmalı bir eser olduğu kadar onun sinemaya uyarlaması tartışmalı olmuştur. İtalyan yönetmen Pier Paolo Pasolini 1975 senesinde bu eseri sinemaya uyarlamıştır. Bu film tarihin en tartışmalı filmlerinden biri olmuştur. İsviçre'deki şato, Benito Mussolini'nin Salo Cumhuriyeti'nde bir şato olarak anlatılmıştır bu filmde. Bahsettiğim film kuşkusuz ki izlenmesi gereken önemli eserlerden biridir. Yatak Odasında Felsefe. Bu eser Marquis de Sade'ın karşılıklı diyalog, hatta tiyatro şeklinde kurguladığı bir eserdir. Kitap zevk düşkünü bir kadın ve bir adamın Eugene adında 15 yaşındaki genç bir kıza zevk düşkünlüğü konusunda verdikleri derslerle başlamaktadır. Madame Sanange, Eugene'in babasıyla ilişki halindedir ve adamı kızı Eugene'i birkaç günlüğüne yanına göndermesi için bir şekilde ikna eder. Dolmans ise aktif ve pasif sodomist zevklere sahip eşcinsel bir adamdır. Tam bir kadın düşmanıdır. Dolmans ve Madame Eugene ile konuşmaya başlarlar. Dolmans burada kötülüğün iyilikten hiçbir farkı olmadığını vurgular. Dünyada bu kadar kötülük varken sürekli iyiliği yücelten bir tanrının aciz bir varlık olduğunu söyler. Bunun yanında Dolmans, zevk düşkünlüğünün hayatın temel amacı olduğunu savunmaktadır. Doğa yasalarının zevk düşkünlüğünü emrettiğini ve hiçbir insan yasasının doğa yasalarından üstün olmadığını söyler.
Sade burada ayrıca Madame karakteriyle son derece sapkın bir kadın profili çizmektedir. Dolmans'ın ağzından Sade, kadınların tek amacının cinsel olarak kendini sunmak ve zevk vermek olduğunu söyler. Dolmans ayrıca doğada acımasızlığın en temel yasalardan biri olduğunu vurgular. Güçlünün her daim haklı olduğunu ve doğada en güçlünün her zaman hayatta kaldığını belirtir. Dolmans, yaptığı analizlerle o dönem suç kabul edilen sodomi üzerinden devam eder. Sodominin doğal yasalarına ters olmadığını, doğaya aykırı olsaydı böyle bir eylemden zevk almanın mümkün olamayacağını söyler. İnsan nüfusunun artmasının önüne geçtiği için de sodominin aslında doğal düzene yardımcı olduğunu da ekler. Dolmans, sevgi ve aşk gibi kavramları da analiz eder. İnsan ilişkilerinin çıkar temelli olması gerektiğini, sevgi ve dostluğun bireyin çıkarlarına uygun olmadığı durumlarda doğa yasalarına da uygun olmayacağını belirtir. Dolmans, kendini dünyaya getiren ebeveynlerinden de nefret etmektedir. Nihayetinde böyle bir dünyaya gelmeyi kendisi seçmemiştir. Burada Sade'ın hayat ve seçimler üzerindeki tam kontrol takıntısı açıkça görülmektedir. Doğum, hür iradeyle seçilmiş bir hadise olmadığı için Sade bundan tiksinti duymaktadır. Şehvet düşkünleri daha sonra bir metin okumaya başlarlar. Bu metin sanki Dolmans tarafından yazılmış gibidir. Metin, dinin ve dinin dayattığı ahlak anlayışının gereksiz ve zararlı olduğu teziyle başlar. Daha sonra zevk düşkünlüğünün doğa yasaları tarafından emredildiği teziyle devam eder. Ardından erdemin ve iyiliğin gereksizliğinden bahseder. Doğada bir insan öldürmekle bir hayvan öldürmenin aslında özdeş olduğunu, cinayetin tüm toplumlar ve doğanın kendisi tarafından kullanılan gerekli bir araç olduğunu savunur. Sade bu metinde kadınların tüm erkeklere ait olması gerektiğini belirtir. Burada temel olarak bir erkeğin ömür boyu boyunduruğu altına girmenin özgürlük ilkesine aykırı olduğunu savunur fakat çelişkili bir şekilde bir kadını zorla ilişkiye zorlamanın her erkeğin hakkı olduğunu da ekler. Sade, ahlakın dine göre olmaması gerektiğini söylerken, doğa yasalarına göre şekillenmiş bir ahlak anlayışına göre belki de yeni bir din bulunabileceğini söyler. Marquis de Sade daha evvel de belirttiğim gibi tuhaf bir kişilikti. Her anlamda saldırgandı ve kontrolü çok kolay kaybediyordu. Çoğu kişi Sade'ın bir filozof olduğunu söylemektedir fakat Sade herhangi bir felsefi akım içerisine dahil edilebilecek biri değildir. Sistemli bir düşünce tarzı yoktur. Ahlaki kavramlara karşı ürettiği antitezlerin bilimsel olarak hiçbir geçerliliği olmadığı gibi tüm bunlar son derece yüzeysel beylik ifadelerden başka bir şey değildir.
Sade'ın diğer çelişkili durumu da Tanrı ve din ile ilgilidir. Onun yazdığı eserlerde ikonoklazm görüyoruz ama bu zekice, ustalıkla kurgulanmış ve ölçülü bir ikonoklazmdan ziyade son derece çocukça ve ölçüsüz bir girişimdir. Sade'ın ateizmi ile ilgili Michel Foucault'un oldukça isabetli bir teşhisi vardır. Foucault der ki, Sade madem ateisttir ve Tanrı'ya inanmıyordur, peki o zaman neden kilisede seks ayinleri, haçla yapılan tuhaf şeyler gibi abartılı oyunlara girişmektedir? Sonuçta Tanrı eğer yoksa ona her fırsatta küfretmek de çok anlamsız bir şeydir. Evet, Marquis De Sade ile ilgili videomuzun burada sonuna geliyoruz. Tüm çelişkili ve tuhaf düşüncelerine rağmen Sade kesinlikle tarihte iz bırakmış bir isimdir. Sizlerin de eğer Sade veya onun eserleri hakkında düşünceleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki videoya kadar şimdilik esen kalınız.